Ne yapacağım?
Devam. Sen oraya geç, geliyorum. Arkaya iç istersen.
Her yere telefon bırakmışsın ya.
Başkan mesai yapıyoruz gece gündüz. Ne yapalım?
Dur basma şu an.
Topla abi. Topla gel. Devam et abi. Soldan devam et. Sen devam et. Hafif sağlı Serdar. Boşa çıktın. Yürü yürü yürü.
Benim mi dayandı?
Sollu gel. Hafif sağ yap şimdi. Yavaş yavaş. Devam et. Devam et devam et.
Hadi kazma var.
I- Işık tutuyor, devam et.
Kazma girer arabaya. Bir şey olmaz.
Dur bakayım.
Orada ağaç dikilmiş bak. Diğerinde saplanmış.
La bir şey olmaz, yürü ya. Ya siz nasıl bir şey offroadçusu? Piknikçi misiniz siz ya?
Tat, tatlı su offroadçusuyuz biz abi.
Şş, siz piknikçi misiniz?
Yo ne piknikçisi.
Off, öğreteceğim ama size.
Şu arabaya bir bak şu araba.
Bir şey olmaz ya.
Şu arabaya bir saplansa ne olur?
Yürü. Tamam, sol tekerini geçir üstünden.
Kardeş onu çıkaraman çıkaraman.
Arkadaş yatır yere yatır. Yere doğru yatır.
Ha. Sol teke ha. Sağ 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 Serdar sağ. Yürü öyle yürü. Tamam yürü, kurtardı. Yürü yürü yürü, bırakma. Düz gel düz. Gel öyle. Gel. Gel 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 gel. Sol sağ yap şimdi. Tam sağ tam sağ tam sağ. Tam sağ. Yürü. Yürü yürü, bırakma. Yavaş yürü. Biraz sağlı, şu kütüğü altına alma, tekerin üstünden geçir.
Sağlı geleceğim Mustafa. Çok güzel. Tamam şimdi indirme. Gel böyle gel. Devam devam devam. Bir şey yok.
Evet Serdar Usta Elezon kesin o biz geldiğimizde bırakmışızdır. Ana Defender'dır la o kesin. Serdar abiyle geldiydik, yayı çıktıydı.
Arkadaşlar böyle son ya iki değil.
Gel. Yürü Arda, bir şey yok, yürü. Yürü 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 yürü. Vay koçum.
Evet, bu manyağa uyduk geldik.
Kime?
Çizmelerimizi giydik. Gece gece. Nerede oldu?
Pars'a ekstrem offroad yaptırıyoruz.
<laughs> Hiç yapmıyorduk, hiç bilmiyorduk. Evet. Adem abi. Şuraya baksana, hepsi uzay mekiği gibi. Dünya kadar lamba var. Buyurun. Açsaydı kilit milit ya.
Bir de korkuyorum ha.
Kardeş.
Arkadaşlar ben burayı Doblo'yla geçerim. Burada bir şey yok.
Görünüyor.
Fiorino.
Al gel görünüyor.
Fiorino'yla mı başkanım? Serdar dursun Serdar.
Bir lunch yapmaya mı? Plaka gitmek üzere. Var var. Düz in düz.
Topla.
Topla. Tamam. Yürü. Yürü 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 yürü.
Arkamız hafif olması lazım.
Hafif sol şimdi. Hafiften. Yatarsa gaza bas. Tamam. İndin, korkma. Rahat ol. Ana lastik kayboldu lan.
Serdar. Ön havada hop. Lan dur be. Az bir geri gel. Az bir geri gel.
Aa, gene havada oğlum.
Az bir geri gel.
Herhalde.
Çok kolay oldu be. Geri gel. Geri. R var ya orada.
A araba kasıntıya aldı.
Kalkmaya çalışıyor.
Heh. Gel.
Yok. Sağ.
Şimdi Serdar bunu bir dakika az sol yapsana arabayı.
Sol değil, sağ.
Sağ mı yapsak kalkar?
Sağ.
Emin misin?
Evet.
Bence sol. Bence bir sağ sol dene, sonra olmazsa sağ deneriz.
Sola gidiyor.
Eren.
Ters sola gel. Ama gide olmadı ki.
Geri çıksın. Geri gel.
Geri çık. Tam değil ama ben dur diyene kadar çık. Sağlı geri çık, sağlı.
Sollu. Sollu. Sollu oğlum, ne sağ?
Ya kapat burnu bu tarafa gelsin.
İndi araba aşağı. Kalkmaz bir daha.
Ha tamam Serdar, o zaman sağlı git la, özür dilerim.
Tamam yürü. Tamam öyle yürü. Kal yürü. Yok kalkmayacak. Tamam tom sol yap.
Ya Serdar götüne balına bir kaldırdıydın ya.
Haydi oğlum lan.
Karşıya vur la karşıya. Vur karşıya.
Çıkar la orayı.
Bırakma ama vur.
Tamam.
Vur vur bırakma. Yapmaz.
Arkadaş.
Ya nereye yatıyor bu otobüs gibi araba ya.
Yatmaz ya.
Tamam biraz sağlı şimdi vur. Çıkınca solla aşağı. Evet sol.
Sok o kafayı içeri.
Gazla gazla bırakma dışarıya.
Gazla sollu gazla gazla. Bırak freni.
Sen gel. Biz görüyoruz gel.
Sen bize güven. Gel. Başkana güvensin. Gel gel.
Gel kardeşim. Gel. Sol.
Sol mu sağ mı?
Sol.
Az sol az sol.
Sol.
Arda bir şey var mı içeriden gıdıklanma?
Islanma mı?
He.
Şu an için daha olmadı ya.
Sağ.
Olmadı.
Sağ mı? Direkt direkt.
Yapıştır.
İndirek gel yavaş yavaş ha. Tamam gerisi aslan.
Sağdan direkt karşıya. Yok la yok düşman. Al koş koş koş.
Alın mı arabayı?
Kral canını orada.
Orada ne var lan? Erkan.
Bir şey yok sağlı devam.
Sen sağlı yukarı çıkacaksın. Ya bunlar çirkin işler ya.
Çekmeyin kardeşim. Bak bak.
Ne oldu? Türkiye gol mü attı amına? Türkiye gol attı herhalde.
Tamam devam et devam et hadi. Vakit kaybetmiyor.
Sütçü. Aga gazla gazla. Sol yap gazla sol.
Sol yap gazla sol yap gazla.
Vallahi diyorum lan. La soldan bile geçti lan.
Çok yamuk duruyor.
Sağ dümdüz araba dışarıda.
La yürü yürü.
Arda. Bak arka çıkınca sol yap.
Ardacığım sen bir inmesen. Kardeş sana üç beş kuruş borcum olabilir ama seni öldürmem gel.
Ha bak işini kesiyorum bak.
Tamam Range Rover mu? Sollu sen dediğini yap.
Lan sen dediğini yap.
Sol. Lan sol gazla lan.
Kesme gazı.
Lan gazla bırakma freni.
Bas. Tamam.
<laughs> İlkinde daha iyi kalktı ama.
Serdar! Oğlum bu araba dört çeker değil mi? Niye üç tekerle giriyorsun biri havada?
Serdar biraz bana doğru gel.
Serdar in aşağı da soldan gel bak, tekeri düşür şuraya. Yo yo bırakma.
Bırakma lan.